Sevgili seyirciler, haftanın son mesai günü ve haftanın son işlem gününde karşınızdayız. Piyasalarda son duruma bakacağız, ekonomiden manşetleri aktaracağız ve tabii ki uzman konuklarımızdan değerlendirmeleri alacağız. Pervin Karakullukçu ben, önümüzdeki 2 saat boyunca karşınızda olacağım. Önce piyasalarla başlayalım. Bakalım haftanın son günü nasıl işlem görüyor? Borsa İstanbul diyelim, BIST 100 endeksinde yükseliş eğiliminin devam ettiğini görüyoruz. 10.000 sınırını geçmişti ve yükselmeye devam ediyor. 10.492 puanda BIST 100 endeksi. Dolar TL ve Euro TL'de de yükseliş devam ediyor. Dolar TL 36.46, Euro TL 39.59 seviyesinde. Tarım borsasıyla devam edelim. Arpa 8.41, ekmeklik buğday 11.82, mısır 8.98 ve pamuk 65.17 seviyesinde sevgili seyirciler. Bu arada tabii küresel piyasalarda da Trump'ın tarifelerinden doğan belirsizlikle birlikte bir gerginlik, endişe devam ediyor. Karışık bir seyir var küresel piyasalarda da. Ayrıca bugün ABD'den önemli veriler gelecek. Tarım dışı istihdam verisi gelecek. Bu piyasalarda mutlaka bir etki yaratacak. Piyasaların gözü kulağı ABD'den gelecek tarım dışı istihdam verilerinde ve Powell'ın, Fed Başkanı Powell'ın da bugün bir konuşması olacak. Piyasalar buna da dikkat kesilmiş durumda. Onu da söyleyelim ve altın fiyatlarıyla devam edelim. Altın rekordan döndü. Şu an yatay seyirde, bakalım onsunda 2900 dolarlarda bir fiyatlama görüyoruz hala. Bir düşüş var. Grama da yansıdı. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın satış fiyatları karşınıza geliyor şimdi. Gram altın 3422 lira, çeyrek altın 5685 lira, yarım altın 11.370 lira ve tam altın 22.647 liradan satışta. Peki en fazla kazandıran yatırım aracı hangisi oldu? Aylıkta külçe altın zirvede sevgili seyirciler. TÜİK bu sabah finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını açıkladı. Aylık, 3 aylık, 6 aylık, yıllık getirileri tek tek paylaştı. Biz de aktaralım. Aylıkta en fazla kazanç külçe altında demiştik zirvede. Aradaki makas da açık. Tablomuz hemen ekrana geliyor şimdi. Evet, mevduat faizi takip ediyor külçe altını ama dediğim gibi arada makas açık. Külçe altın böyle bayağı arada uçurum yaratarak başı çekiyor. Ardından mevduat faizi, ardından dips geliyor. Euro devam ediyor dördüncü sırada aylık bazda. Amerikan doları ve BIST 100 endeksinin de aylık olarak kaybettirdiğini görüyoruz. 3 aylık seviyelere bakalım şimdi. 3 aylıkta külçe altın tahtını dipslere bırakıyor. En fazla kazandıran dipsler olmuş 3 aylık süreçte. Ardından yine külçe altın geliyor. Arada büyük bir makas yok. <clears throat> Onu söyleyelim. <clears throat> At başı gitmiş burada. Mevduat faizi takip ediyor külçe altını ve yine 3 aylıkta BIST 100 endeksinin kaybettirdiğini görüyoruz. Amerikan doları, Euro da yine en fazla kaybettirenler arasında bu tabloda. Devam edelim 6 aylık tabloyla. 6 aylıkta en fazla kazandıran yine külçe altın oluyor. Aylıkta da külçe altın zirvedeydi. 6 aylıkta da külçe altın tahtını geri alıyor ve mevduat faizi takip ediyor. 3. sırada dipsler var. Amerikan doları, euro ve BIST 100 endeksinin ise 6 aylık reel getiri oranlarına baktığımızda kayıplar görüyoruz. Yıllık bazda bakalım finansal yatırım araçlarına. Yıllıkta en fazla kazandıran yine külçe altın olmuş sevgili seyirciler. Yurt içi üretici fiyat endeksine indirgenmiş reel getiri oranı %32,34 yıllık bazda. TÜFE ile indirgenmiş reel getiri oranı ise %19,17 olmuş yıllık. Mevduat faizi takip ediyor. Mevduat faizi YÜFE ile indirgenmiş reel getiri oranı açısından %8,31'lik bir kazanç sağlamış yıllık bazda ama TÜFE'ye indirgenmiş reel getiri oranına baktığımızda kayıp var %2,47 seviyesinde. Dipsler takip ediyor mevduat faizini. Burada da sınırlı bir kazanç görüyoruz yıllıkta YÜFE ile indirgenmiş reel getiri oranıyla ama TÜFE'ye indirgenmiş reel getiri oranına baktığımızda %7,45'lik bir kayıp görüyoruz. Devamında Amerikan doları var, Euro var, BIST 100 endeksi var ve bu üç finansal yatırım aracı Amerikan doları, Euro, BIST 100 yıllık bazda yatırımcısına kaybettirmiş durumda sevgili seyirciler. TÜİK'in verileri bize bunu söylüyor. Devam edelim. Trump'tan, ABD'den bir haber vereceğiz. ABD Başkanı Trump Bitcoin'in rezerv para olacağını açıklamıştı ve bu Bitcoin piyasasında, kripto para piyasalarında büyük bir heyecan yaratmıştı ve bir yükseliş yaşamıştı Bitcoin bu haberle. Şimdi o kararnameyi Trump imzaladı. Yani Bitcoin'in rezerv oluşturmasını öngören kararnameyi imzaladı. Ne olacak? Müsaade yoluyla elde edilen Bitcoin'lerden oluşacak ve hükümet bu varlıkları uzun vadeli olarak elinde tutacak. Şimdi Bitcoin'in rezerv para olması nedeniyle Bitcoin, kripto para piyasası heyecan yaşadı, yükseldi demiştik ama karar geçince bir hayal kırıklığı oldu. Neden? Çünkü yeni alımlar olacağı düşünülüyordu piyasalar tarafından. Fakat yeni alımlar olmayacağı anlaşıldı bu imzadan sonra. Mevcut Bitcoin'lerin rezerv olarak adlandırılacağı anlaşıldı ve bu kripto para piyasasında hayal kırıklığı oldu. Kararın ardından yine bir dalgalanma yaşadı kripto para piyasası.
Şimdi bize dönelim, yurt içine dönersek haftanın en önemli gündem maddelerinden biri faiz kararı. Hafta başında enflasyon verisini almıştık. Onu konuştuk. Hafta sonuna giderkense faizi konuşuyoruz. Bu hafta iki kritik veriyle karşı karşıya kaldık. Dün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizi kararını açıkladı ve 250 baz puanlık bir indirime gitti. Beklentilerin paralelinde bir indirim oldu bu. %42,5 seviyesine geriledi böylece politika faizi. İndirim döngüsü devam etti. Aralıkta başlamıştı indirim döngüsü. 250 baz puan indirim yapılmıştı yine %50 faizden. Ocak'ta da 250 baz puan indirim yaşandı. Şubat'ta toplantı yapılmadı ve Mart ayında aynı şekilde 250 baz indirimle devam edildi. İndirim döngüsü devam ediyor. %42,5'da politika faizimiz var ve karar metnine de bakıldığında Nisan'da bu indirimlerin devam edeceği öngörüsü işaretini alıyoruz. Uzmanlar böyle yorumladı ama bakalım öyle olacak mı? İlerleyen dakikalarda uzman konuğumuzla konuşacağız. Faiz kararının yansımalarını, piyasalara etkisini ve bundan sonraki yol haritasını, beklentileri. Avrupa Merkez Bankası da faiz indirimine gitti. Onlar da dün faiz kararını açıkladı bizden sonra. Orada da 25 baz puanlık bir indirim var sevgili seyirciler. %2,50 orada faizler. Arda arda onlarda da 6. indirim gerçekleşmiş oldu. Bunun da piyasalara yansıması var elbet. Konuşacağız konuğumuzla. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na dönersek faiz kararı açıklandı dedik. Rezervlerle de çok konuşuluyor Merkez Bankası. Bir rekor yaşanmıştı rezervlerde ama ardından gerileme sürecine girdi. O gerileme 28 Şubat haftasında da devam etti. Hemen tablomuz gelsin ekrana. Bakalım 28 Şubat haftasında rezervlerdeki durum ne? Toplam rezervler 165,4 milyar dolara geriledi. Brüt rezervler 94,7 milyar dolar. Altın rezervi 70,6 milyar dolar oldu son haftada. Böylece son iki haftada 7,7 milyar dolarlık bir gerileme görmüş olduk Merkez Bankası rezervlerinde. Ayrıca bu sabah Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinin sonuçlarını açıkladı. Dolar, enflasyon beklentileri, büyüme beklentileri piyasa katılımcılarının, reel sektör ve piyasa katılımcılarının ne beklediğini öğrenmiş olduk bu anketle birlikte. Tablomuz gelsin ekrana. Bir iyileşme var beklentilerde, onu söyleyelim. Sınırlı da olsa enflasyon beklentilerinde bir düşüş var. Yıl sonu enflasyon beklentisi %28,04, 12 ay sonrası için enflasyon beklentisi %24,55, 24 ay sonrası için enflasyon beklentisi %17,6 oldu. Yıl sonu için baktığımızda Merkez Bankası'nın enflasyon hedefiyle aşağı yukarı uyumlu bir beklenti görüyoruz. Üst sınır biliyorsunuz Merkez Bankası'nın enflasyon hedefinde %29.
Beklenti %24'e çıkarılmıştı yıl sonu için Merkez Bankası tarafından ama alt ve üst sınır da belirleniyor. %19 ile %29 arasında hedefimiz var, beklentimiz var demişti Merkez Bankası. Piyasa katılımcıları da buna paralel bir beklenti içinde öyle görüyoruz. Dolar kuru beklentisine bakınca yıl sonunda 42 lira 79 kuruşluk bir yıl sonu dolar beklentisi var piyasa katılımcılarından. 12 ay sonrası içinse 44 lira 42 kuruş dolar beklentisi <clears throat> var. Onu da söyleyelim. Bu arada büyümeyle ilgili beklentiyi de paylaşalım sevgili seyirciler. Piyasa katılımcıları 2025 yılı büyüme beklentisini %3'ten %3,1'e çıkardı. 2026 büyüme beklentisi ise %3,9'dan %4'e yükseltildi. Anket sonuçları böyle. Şimdi bir indirim haberiyle devam edeceğiz. Bu ara akaryakıttan üst üste indirim haberi verdik. Benzinde zaten bir indirim gelmişti bu haftanın başında 4 Mart'ta. Şimdi ikinci indirim geldi. Dün de söylemiştik beklenti var diye ve o indirim pompaya yansıdı. 2 lira 6 kuruşluk bir indirim var sevgili seyirciler benzinde bugün itibariyle. Bakalım şimdi tabela değiştiğine göre son fiyatlara indirimin ardından bölgesel olarak değişiklik gösteriyor. İstanbul'da benzinin litresi indirimden sonra 43 lira 41 kuruş oldu. Motorinin litresi 46 lira 65 kuruş oldu. Motorin de en son indirim görmüştü, hatırlayacaksınız. LPG 27 lira 59 kuruş oldu. Ankara'da benzin indiriminden sonra litresi 43 lira 96 kuruşa düştü. Motorin 47 lira 38 kuruş, LPG 27 lira 49 kuruş. İzmir'de benzinin litresi 44 lira 33 kuruş, motorinin litresi 47 lira 74 kuruş, LPG'nin litresi 27 lira 34 kuruş oldu. Bu arada benzinden indirim haberi verdik. Motorinde de bir indirim beklentisi var. Onu da söyleyelim. 1 lira 35 kuruşluk bir indirim bekleniyor. Geçen hafta bir indirim haberi vermiştik. Yeni bir indirim daha bekleniyor motorinden diyelim ve emeklilerle devam edelim. Ramazan ayındayız. Ramazan ayının sonu da Ramazan bayramı. Bayramı kutlayacağız. Ama emekliler Ramazan bayramına giderken en çok bayram ikramiyelerinin ne kadar olacağını merak ediyor haliyle. Maaş zamlarıyla bir hayal kırıklığı yaşamışlardı. Hani en azından ikramiyeyle gönlümüz alınsın diyorlar ama kulislerde konuşulan zam oranları, iddialar emeklinin içini pek açmıyor. Onu söyleyelim. Şu anda 3000 lira emekli ikramiyesi, iki bayram alınıyor yılda bu ikramiye toplamda 6000 lira ediyor. Fakat kulislerde konuşulan, basına yansıyan, ortaya çıkan iddialara göre 3000 liradan 4000 liraya, 4500 liraya çıkarılması gibi söylemler, iddialar var. Tabii ki resmi bir açıklama yok ama onu da söyleyelim, iddiaları Söylüyoruz. Fakat emekliler bunun az olduğunu söylüyorlar ve açıklama yaptılar. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün diyor ki 3000 liralık ikramiye enflasyon karşısında eridi. 2018 yılında verilen ikramiye uygulaması 2018 yılında başlamıştı. O yüzden 2018 yılına, yani ikramiyenin ilk verildiği zamana atıfta bulunuyor ve ikramiye ile biz kurban kesiyorduk diyor. Memlekete gidiyorduk, geliyorduk diyor ama bu artık şu andaki ikramiye ile mümkün değil. Yani enflasyona ezildi ikramiyemiz diyor ve dernekten şöyle bir açıklama var. Onu da paylaşayım sizlerle. Milyonlarca emeklimiz en düşük emekli aylığı olan 14.469 lirayla bir ay boyunca geçinmeye çalışıyor. Emekli aylıklarındaki artış oranının çarşı ve pazardaki fiyatların artış oranının gerisinde kalması emeklilerimizin alım gücünü düşürüyor. Böyle bir tablo söz konusuyken bayram ikramiyeleri emeklilerimizin derdine merhem olmalı. Bugün itibariyle milyonlarca emekli her bir bayram için 3000 lira olarak verilen ikramiyelerin arttırılmasını dört gözle bekliyor. Bayram ikramiyeleri emeklilerimizin bütçesine katkı sağlayacak ve adına yakışır bir düzeye yükseltilmeli. Zor durumda olan emeklilerimiz kavuşma, kucaklaşma ve kaynaşmayı simgeleyen bayramı ağız tadıyla geçirmeli diyor. Böyle bir beklenti var emeklilerden. Bakalım bayram ikramiyesi ne kadar artacak? Emeklilerin o maaşlarının üstüne bir nefes olacak mı? Kendilerinin de söylediği bu, nefes olsun diyorlar. Yine çalışma hayatıyla devam edelim. Emeklilerden sonra çalışanlarla devam edelim. Şu sıralar iş hayatında mobbing gündemde. Özellikle de Ece Gürel isimli vatandaşın kaybolması ve ardından arama çalışmaları sırasında ortaya atılan iddialar, iş yerinde mobbinge uğradığına dair atılan iddialar, söylemler çok gündem oldu. Tam da bunun ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan bir adım geldi. İş hayatında çalışanları depresyona sürükleyen mobbing için yeni bir düzenleme bu. Bu arada mobbing, yani psikolojik baskıdan, iş yerinde psikolojik baskıdan bahsediliyor. Çalışanların yöneticiler tarafından psikolojik şiddete ve tacize uğramasına karşın bununla mücadele edilmesi için 7 maddelik bir genelge yayımlandı. Bu genelgedeki 7 madde şöyle: psikolojik tacizle mücadele kurulu yapılandırıldı. Psikolojik tacizden kaçınılacak, işverenler önleyici ve koruyucu olacak, farkındalık için eğitim faaliyetleri yapılacak, soruşturmalar gizlilikle yürütülecek, toplu iş sözleşmelerinde koruyucu hükümler olacak, Alo 170 hattı aranabilecek. Bunlar maddeler sevgili seyirciler, mobbingle mücadeleye karşı bir hamle bu genelge yayımlandı. Bakalım Nasıl bir etki yaratacak? Devam edelim. Kiralarla yarışan aidatlarla devam edeceğiz. Evet, gerçekten özellikle de böyle sitelerde öyle aidatlar isteniyor ki hani bir kira bedeli neredeyse, hatta insanlar artık ev tutarken ya da ev alacakken aidatını da soruyor önceden. Uzmanlar da bunu öneriyor. Yani ev uygun fiyatlı, kirası iyi diye hemen harekete geçmeyin. Bir aidatını da sorun. Hani aidat kiraya yakın olabilir diye. Çok fazla son dönemde bununla ilgili şikayet var. Site yönetimleri şikayet ediliyor site sakinleri tarafından. Bununla ilgili de Bakanlık, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı harekete geçti şikayetler üzerine ve yeni bir düzenleme yaptılar. Bundan sonra site yönetimlerinde yalnızca bakanlıkça sınıflandırılan ve yetkilendirilen şirketler görevli olacak. Yani normalde özel şirketler görevli oluyordu. Artık bakanlıkça görevlendirilen şirketler görev alacak. Site yönetiminin harcamaları bakanlık tarafından denetlenecek. Bağımsız denetim şirketleri denetleyecek bu harcamaları ve kat malikleri de denetim talebinde bulunabilecekler sevgili seyirciler. Son manşetimiz yarın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Yarın dünyada bugün tabii çeşitli mesajlarla farkındalık yaratılacak kadınlarla ilgili. Kutlamalar da yapılacak. Hani ne kadar kutlanabilir 8 Mart Kadınlar Günü? Hani kutlanabilecek durumda mıyız? Onu da konuşmak lazım. Daha çok farkındalık yaratarak mesajlarla geçiyor tabii ama hani böyle romantik mesajlar da bir taraftan var. Kadınlar başımızın tacı, çiçektir, işte çok değerlidir, kıymetlidir gibi ama ondan ziyade harekete geçmek ve kadın erkek fırsat eşitliğini mutlaka yaratmak şart. Çalışma hayatına baktığımız zaman, verilere baktığımız zaman bunu yaratamamış görünüyoruz. Çünkü 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün çıkış noktası da zaten bir emek mücadelesinden doğuyor. 1857 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir fabrikada çalışan kadınlar eylem yapıyorlar. Neden? Eşit işe eşit ücret istiyoruz diye. Talepleri bu sadece. Yani fabrikada çalışan erkeklerle, kendileriyle aynı işi yapan erkeklerle aynı ücreti almak istiyorlar. Kadın oldukları için daha az ücret almayı kabul etmiyorlar ve doğum izni talep ediyorlar. İşte bu taleplerle eylem yapınca, protesto yapınca fabrikada çıkan yangında 120 kadın yaşamını yitiriyor. Yani tarihi çok derin bir günden bahsediyoruz. Ve o gün, yani 1857'lerde eşit işe eşit ücret talebi yankılanırken, kadınlar böyle bir eşitlik mücadelesi verirken baktığımız zaman dünyada, hani bugüne geldik, dünyada hala bu konu tartışılıyor. Kadınlar hala bunun mücadelesini dünyada veriyorlar.
Şimdi rakamlara bakınca bunu daha iyi anlayacağız. Çalışma hayatında kadınlar nerede? Bir inceleyelim. TÜİK'in verileri karşınızda sevgili seyirciler. Bir kere istihdama baktığımızda kadınlar erkeklerin yarısından daha da az oranda istihdamın içinde, %31,3 oranında kadın çalışma oranı. Kadın büyükelçi oranı %26,9, kadın milletvekili oranı %19,9, kadın profesör oranı %34,6, üst orta düzey kadın yönetici oranı %20,6. Şimdi kadınlarda istihdam oranı düşük ama böyle üst düzey görevlerde yer alan kadınların da görüyorsunuz ki oranı çok az. Yaşam memnuniyeti araştırmasıyla devam edelim. TÜİK bunun da paylaşımını yaptı. Şimdi burada yaşam memnuniyeti araştırmasında da kendini güvende hisseden kadınlar ve erkeklerin oranları paylaşılıyor. Çalışma hayatında, istihdamda kadınlar erkeklerin gerisinde, evet, ama kendini güvende hissetme konusunda da erkeklerin gerisinde. Yani kadınlar kendilerini daha tehdit altında hissediyorlar erkeklere göre. Mesela gece sokakta yürürken güvensiz hissetme oranı kadınlarda %35,9, erkeklerde %15,2. Evde yalnızken, yani eviniz en korunaklı alanınız, evde bile kendini güvensiz hisseden kadınlar var. %8,4 oranında. Burada erkeklerin oranı %3,1 gördüğünüz gibi. Yani kadınlar erkekler kadar kendini güvende hissedemiyor, hissetmiyor. İşte bunu kadınların da erkekler gibi güvenli bir şekilde kendilerine güvenerek başlarına bir şey geleceği endişesini yaşamadan sokaklarda yürüyebilmesini sağlamak lazım. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde de yarın bunlar yine bol bol konuşulacak elbette. Biz de şimdiden paylaşalım dedik verileri. Ve sevgili seyirciler, sırada bir haberimiz var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Iğdır-Nahçıvan Doğalgaz Boru Hattı açılış töreninde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i Türkiye'de misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyduğunu ifade etti. İki ülke arasında enerji işbirliğinin devam edeceğini söyledi.
Ülkelerimiz arasındaki münasebetler sürekli gelişiyor. Şüphesiz bu işbirliklerimiz arasında birçok projeyle taçlandırdığımız enerji sektörü başta yer alıyor. Bazılarının hayal olarak gördüğü Bakü-Tiflis-Ceyhan ham petrol boru hattı gibi Şahdeniz sahasının üretime alınması ve Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattının devreye girmesiyle enerji işbirliğimizi daha ileri taşımanın gayretinde olduk.
Anadolu geçişli doğalgaz boru hattı TANAP vasıtasıyla önemli miktarda Azerbaycan doğalgazını Avrupa'ya ulaştırmanın sevincini yaşıyoruz. Bu alanda stratejik ve ezber bozan projeleri devreye alma konusunda Can Azerbaycan'la tam bir uyum içindeyiz. Bugün İlham kardeşimle birlikte bu işbirliğine yeni bir projeyi daha eklemekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Birazdan açılışını yapacağımız Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattı enerji alanında daha evvelki stratejik girişimlerimizi tamamlayacaktır. Ayrıca Nahçıvan'la kader birliğimizin adeta nişanesi olacaktır. BOTAŞ tarafından inşa edilen 80 kilometre uzunluğundaki günlük 2 milyon metrekübe kadar taşıma kapasiteli bu hat, özellikle Nahçıvan'ın doğalgaz ihtiyacının tamamını asgari 30 yıl süresince karşılayacaktır. Dolayısıyla bugün Nahçıvan'ın enerji güvenliğini uzun yıllar teminat altına alacak bir projeyi kardeşimle birlikte ülkelerimize kazandırmış oluyoruz. Bu vesileyle şunu da ifade etmek isterim. Türkiye, Azerbaycan barışın, huzurun, refahın tarafındadır. Bölgemizde sadece barış istiyoruz. İşbirliği istiyoruz. Hep beraber kalkınalım istiyoruz.
Sırada reklamlar var sevgili seyirciler. Reklamlardan sonra konuğumuzla ekonominin manşetlerini konuşacağız. Doktor Gökhan Güllü canlı yayınımızda olacak. Ayrılmayın.